Merhaba arkadaşlar. Bugün içerik deneme serimize Sinangil soğuk baklavayla devam ediyoruz. Bu sefer BİM'den değil A101'den aldık. Şöyle ambalajı açalım. Açamadım derken evet biraz döktüm. Şöyle göstereyim. Açar açmaz burnuma bir kakao kokusu geldi. Hoşuma gitti mi? Gitti. Şurada yanlarında süt mü bunlar artık? Şurada süte benzer bir şey mi bilmiyorum. Görüyorsunuz. Şuradan tabağımıza şu ne diyelim buna? Mala diyelim. <laughs> Malayla şöyle bir tane alalım. Şöyle koydum. Hemen kenarından çok fazla sözü uzatmadan. Arkadaşlar ilk çatalı aldığım an ağzıma baklava tadı geldi diyemem. Baklava tadı yok çünkü. Daha çok sütlü ve Antep fıstıklı farklı bir tadı var. Yani ismi soğuk baklava ama sütlü Nuriye mi diyorlar, ne diyorlardı, öyle bir şey vardı. Sanki biraz onu andırıyor. Ama tabii hamurlarının ince ve kat kat olması da yani aslında teknik olarak baklava ama içerinde ceviz vesaire olmadığı için sadece Antep fıstığı var. Süt var, kakao var. Bunların tadını biraz farklılaştırmış. Gerçekten güzel. Dolaptan çıkardım ben bunu. Soğuk, serin. Şöyle malayla <laughs> iktirelim biraz. Evet, gördüğünüz gibi sütü bol. Hani tam erimemiş ama sert de değil, yumuşak bir kıvamı var. Şöyle bir tane daha alayım. Yani video çekiyoruz, bir tane yiyip bırakayım diyemeyeceğim. Bir tane daha alıyorum.
Şimdi bunun fiyatı ne kadar? Galiba 79.90'dı, yani 80 lira. 10 tane dilim olduğunu düşünürsek olmadı. 10 tane dilim var. Dilim başına 8 liraya geliyor. Yani bir dilim 8 TL. Değer mi? Bence değer. Yani bir oturuşta kişiye göre değişir ama mesela ben bundan rahat 4 tane yerim. Çünkü çok hafif. Hani baklava gibi. Ben baklavayı en fazla 2 dilim, nadiren 3 dilim yiyebilen biriyim. Ama bundan yani en az 4-5 tane yerim mutlaka. Tabii bu videoda hepsini yemeyeceğim. Tavsiye ediyor musunuz derseniz kesinlikle ediyorum. Bir önceki videoda tiramisu'yu anlatmıştık. Onun üzerindeki kahve tadını çok bastırmıştı. Bunun üstündeki kakao ise kesinlikle bastırmamış. Sade bir kakao olduğu için, şekersiz olduğu için tadını dengelemiş. Sütüyle, Antep fıstığıyla, kakaosuyla, yumuşaklığıyla gerçekten bence yani şu ekonomik şartlar içinde 80 liraya kesinlikle alınıp yenilebilecek bir ürün. Tavsiye ediyorum. İçeriği beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Etkileşim kanalımız için çok önemli. Hoşça kalın.